Selam, Fox YouTube kanalına hoş geldiniz. Benim adım Uras Benlioğlu. Fox YouTube kanalında Dijital Genç Yetenek Günü videolarında beraberiz. Bu videolarda keşfedilmemiş, istikrarlı içerik üretmesine rağmen bizce daha çok insana hitap etmesi gereken, daha çok insanın onları tanıması gerektiğine inandığımız kanalları inceleyeceğiz. Ve ben de yaklaşık yedi yıldır YouTube'a içerik üretiyorum. Kendin yap içerikleri, deneyim ve deney içerikleri üretiyorum. E biraz da tecrübelendik tabii. Belki böyle bir şekilde bizi izleyen yeni kanallar da bu videolardan feyz alabilir. İlk olarak Hurdahane. Adından da belli olacağı gibi diyeceğim ama aslında adından pek bir şey belli olmuyor. Bir çift var burada. Evli bir çift. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü tanımıyorum bu arkadaşları. Fakat yaptıkları içerikleri gerçekten çok beğendim. Bir marangozhaneleri var. Daha doğrusu bir tasarım atölyeleri var demek daha doğru olur. Sloganlarına bayıldım. Ürün değil, çözüm üretiyoruz diyorlar. Yani herhangi bir yeri onlara gösteriyorsunuz. Yani işleri bu. Onlar da gidip oraya işte bir çözüm üretiyorlar. Mobilya yapıyorlar. Bir dokunuş yapıyorlar. Bu işi çözüyorlar ama bunun videolarını çekiyorlar. Bu işleri yapan çok insan var ama videosunu en baştan sona çeken çok insan yok. O yüzden bu kanal benim dikkatimi çekti. Mesela bir tane videolarında böyle bir ham kütükten lavabo üretiyorlar. Bence inanılmaz bir şey. Ayrıca izleyenleri de bilgilendirecek içerikler üretiyorlar. Zaten tahmin ediyorum ben o videoyla onları tanıdım. Sadece bir şey yapmak, üretmek, çözüm üretmekle ilgili değil. İzlediğinizde öğrendiğiniz şeyler de var. Mesela Sunta, M D F, Kontra, bunları ben çok karıştırırım ki kendin yap kanalım var. Bunları sürekli kullanıyorum. İşte bunların arasındaki farkı anlatan bir videoları var. Bayağı öğretici.
Sunta daha iri taneli talaşların kimyasal bir yapıştırıcıyla bir araya getirilerek hazır plaka haline gelmiş halidir. Daha boşluklu ve daha hafiftir. M D F ise daha toz halindeki talaşların kimyasal bir yapıştırıcıyla bir hazır plakaya dönüştürülmesidir.
Sunta içi boşluklu olduğu için e, attığımız vida yerinden zamanla işte esneyebiliyor, gevşeyebiliyor.
Gevşeyebilir.
Aynı yerden vida atıldığı zaman, sunta için söylüyorum, çıkma riski daha yüksek. Çünkü içi daha boşluklu.
Ormana çok yakın bir yerde yaşıyorum ve her taraf işte yaşlandıkça devrilen, rüzgarda devrilen, yağmurla devrilen ağaçlarla dolu olabiliyor. Ben de o ağaçlarla neler yapabiliriz diye hep düşünüyordum. Onlar eski ağaçların nasıl dönüştürülebileceğine dair bir video çekmişler. Tam benim aradığım şeydi.
Eski bir ağacı geri dönüştürürken ilk dikkat edilmesi gereken şey üzerinde muhakkak çivi kalmış olabilir.
Ağacın yamukluğu böyle bir belirli şekilde gidiyor. Bunu ben gönye almak istiyorum. Yani işte atıyorum her tarafının şu kalınlığı atıyorum üç, bu kalınlığı da sekiz istiyorum. Bunu yapam- yapabilmem için de normal daire testereye sonra da planye ve kalınlığa sokmam gerekiyor.
Hurdahane özellikle el işi sevenlerin takip edebileceği bir kanal. Şimdi bence taban tabana zıt bir kanala gidelim. Muhlis Akkoca. sekiz bin beş yüz abonesi var Muhlis'in ve teknoloji içerikleri yapıyor. Bu arada yaptığı inceleme videoları, yani ürün inceleme videoları oldukça detaylı, basit ve herkesin anlayabileceği dilde. Çünkü artık teknoloji o kadar gelişti ki inceleyenler bazen o işi herkes onlar kadar iyi biliyor zannediyor. Ve öyle terimlerle konuşuyorlar ki mesela ben bazı videolardan hiçbir şey anlamıyorum teknoloji videolarından. Çünkü söylediklerini anlamıyorum. Ama Muhlis bunu bayağı bir basitleştirmiş.
İlk olarak kutu içeriğine baktığımızda sim kartı takmak için gereken aparat ve şarj kablomuzun haricinde maalesef ki başka bir şey çıkmıyor. Kutu da haliyle bayağı bir ince. iPhone S E ikinin kutusuyla karşılaştırdığımda neredeyse yarı yarıya boyut farkı var. iPhone S E iki demişken iki telefonun boyutlarına beraber bakalım. iPhone on iki mini beş nokta dört inç ekran boyutuna sahip. iPhone S E ikide ise bu oran dört nokta yedi inç.
YouTuber olmak, yani YouTube'a içerik üretmek isteyen insanların da faydalanabileceği bir kanal Muhlis Akkoca. Çünkü içinde YouTube eğitimleri de veriyor. Mesela vergi ödeme, yani YouTuber oluyorsunuz, nasıl vergi ödeyeceksiniz? YouTuber oluyorsunuz, algoritmada nasıl ön plana çıkabilirsiniz gibi videoları var. Bence YouTuber olmak isteyenler, YouTube kanalı açmak isteyenler özellikle o videolara özellikle göz atmalı.
Evet, vergi form türünü seçin. Bu da yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar burada V sekiz ben yani şu formu işaretleyeceğiz. Bunun sebebi bu form çoğunlukla A B D gerçek tüzel kişisi olmayan bireyler tarafından kullanılır diyor. Ben bunu özellikle sordum. V sekiz ben işaretlenmesi gerektiği cevabını aldım. Bunu üç kişiden aynı cevabı aldım. A B D'de yaşamayan ve orada resmi bir kurumumuz olmayan birisi olarak V sekiz ben kısmını işaretleyip buradan V sekiz ben formuna git diyorum.
YouTube'a içerik üreten insanlara böyle ücretsiz bir şekilde kaynak sağlayan internet sitelerini de anlatıyor. İşte stok görseller, bedava müzikler Böyle şeyleri de anlattığı videoları var. Bence bayağı faydalı. Şimdilik yalnızca seksen yedi videosu var. İstikrarlı bir şekilde içerik üretiyor ve bence daha çok aboneyi hak ediyor. Bu anlattığım iki kanaldan da biraz farklı bir kanala geçelim. Edizkan. Aslında Edizkan Instagram'da çok daha ünlü. beş yüz bine yakın takipçisi var. YouTube'da da altmış bin kadar takipçisi var. Edizkan İngilizce içerik üretiyor. Çünkü yaptığı şeyde dil çok önemli değil. Edizkan çok iyi bir çizer. Onu biliyorum. En çok izlenen videosu iki buçuk milyon izlenmiş. Portre bir dakikada nasıl yapılır? Bence mükemmel bir video. Bir göz atalım. Sadece çizim üzerinden gitmiyor. Tabii ki sadece çizim üzerinden gidiyor da böyle kağıt üzerine sürekli bir şeyler çizmek gibi değil yaptığı şeyler. Ona bir tavsiye vermem gerekirse daha da çeşitlendirebilir, yeteneğini daha da kullanabilir. Mesela bir videosunda sandalyesini nasıl kendisine özgü hale getirdiğini göstermiş. Edizkan'a tavsiyem biraz daha popüler objeleri bulsun ve onları kişiye özel hale getirsin ki çok daha fazla izlenir böylece. Çünkü YouTube aslında popüler şeyler üzerinden ilerlemek için oldukça iyi bir mecra. Unutmayalım, Google'dan sonra dünyanın en büyük ikinci arama motoru YouTube. Yani insanların aradığı şeyi kullanırsak videolarımızda çok daha izlenebilir videolar yapmamız olası. Evet, işte bir dijital genç yetenek günü videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu üç kanalı da takip edersiniz. İlgi alanları farklı. Mutlaka kendinize göre bir tanesini bulacaksınız. Hoşça kalın.